Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konu anlatımı videosu değil, soru çözümü videosu çekiyoruz. Sizden gelen talep doğrultusunda hem de sınava az kaldığı için bundan sonra soru çözümü videolarıyla birlikte olacağız. Umarım sizin için faydalı videolar olur. Bismillah diyelim, dersimize geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın inşallah. Bugün mezhepler tarihinden on soru çözeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Müslümanlar arasında bazı ihtilaflar savaş boyutuna kadar ilerlemiştir. Müslümanların dünya ve ahiretteki durumunun ne olduğuyla ilgili tartışmalar bazı mezheplerin iman anlayışını şekillendirmiştir. Bu tartışmalar etrafında şekillenen mezhepler hangileridir diye soruyor bize. Şimdi buradan ne yakaladık? İman diyor değil mi? İman konusunu soruyor. Bu çerçevede gelişmiş, ortaya çıkmış mezhepleri soruyor. Haricilik konusuna bakalım. Harici deyince aklımıza ilk olarak ne gelmesi gerekiyor? Büyük günah işleyen kafirdir. Bakın hemen tekfir ettiler. Demek ki bu imanla alakalı bir mezhep. Bu konu etrafında şekillenmiş bir mezhep haricilik. Mürciye'ye bakalım. Mürciye zaten tehir etmekten çıkıyor. Büyük günah işleyenin akıbetini Allah-u Teala'ya bırakmak, ahirete ertelemek diye şekilleniyor. Hariciliğe tepki olarak doğmuş bu mezhep. Dolayısıyla bu da iman anlayışı etrafında şekillenen mezheplerden kabul edilebilir. Cebriye konusuna bakalım. Cebriye deyince aklımıza ne gelecekti? İnsan rüzgarın önünde savrulan yaprak gibidir. İnsanın fiilleri tamamen Allah'a aittir. İnsan hiçbir şekilde üzerinde yetki sahibi değildir görüşü gelecekti. Demek ki Cebriye kaderle alakalı bir konudan dolayı türemiş bir mezhep. Dolayısıyla bu şık elendi. Çünkü Cebriye imanla alakalı, iman çerçevesinde gelişen bir mezhep değil. Mürciye evet iman konusunda demiştik. Mutezili'ye bakalım. Mutezile konusunda nasıl çıkmıştı Mutezile mezhebi hemen hatırlayalım. Hasan Basri'nin ilim meclisinde bir adam geliyordu ve büyük günah işleyenin durumunu soruyordu. O sırada orada bulunan öğrencisi Vasıl bin Ata atlayıp diyordu ki büyük günah işleyen ne mümindir ne kafirdir, ikisinin arasında bir yerdedir deyip bambaşka bir görüş ortaya atmıştı. Haricilerden ve mürciyeden başka. Dolayısıyla böylece Vasıl Hasan Basri'nin ilim meclisinden ayrıldı ve Mutezile mezhebinin temellerini atmış oldu. Demek ki Mutezile mezhebi de iman anlayışı çerçevesinde şekillendi. Şia dedik, aklımıza hangisi geldi? İmamet geldi değil mi? Bunların derdi ilk halife Hazreti Ali'nin olması. Bunların derdi imametle. Cebriye kader dedik. Eşariye zaten ileride doğacak olan ehli sünnetten. Mürciye İman konusunda türedi. Haricilik iman konusunda, mürciye iman konusunda, mutezile de iman çerçevesinde şekillendi. Böylece cevabımız D şıkkı. Hemen devam ediyoruz. İnsanda bağımsız irade yoktur. Mürtet yani Müslüman olmuş, daha sonra İslam'dan vazgeçmiş, dinden çıkmış kişi tekrar imana dönerse amelleri geri gelir. Tevbe-i yeis makbul değildir. Tevbe-i yeis ne demekti? Ee, ölüm anında tevbe etmek, e, ölümün yaklaştığını fark edip zorda kaldığında tevbe etmek demekti. Yani ümitsizlik anında tevbe makbul değildir. Görüşlerini savunan itikadi mezhep hangisidir? Tevbe-i yeis konusunda Eş'ari ve Maturidiler ne diyorlardı? Maturidiler diyor ki tevbe-i yeis makbuldür diyorlar. Son anda tevbe edersek kabuldür diyorlar. Eş'ariler diyorlar ki makbul değildir. Mürtet iman ederse Maturidiler diyorlar ki amelleri geri dönmez. Eş'ari diyor ki amelleri de geri döner. Yani Müslümanken işlediği sevaplar e, dinden çıktıktan sonra tamam gitti ama diyelim tekrar vazgeçti, İslam dinine geri döndü. O Müslümanken işlediği sevaplar, ameller tekrar geri gelir diyorlar. Eş'ari bu görüşte. Ayrıca insanda bağımsız irade yoktur görüşünü savunan da Eş'ari mezhebidir. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Kendinden olmayanlara inanç ve uygulamalarını anlatmazlar ve takiye uygularlar. Takiye nedir? E, mezhebin görüşlerini tehdit altında hissettiklerinde başkalarına anlatmamak, saklamak görüşü takiye demek. Toplumu ukkal ve cuhal olmak üzere iki kısma ayırıyorlar. Ukkal ve cuhal. Ukkal akıllılar, cuhal de cahiller. Ukkal dedikleri kesim din adamları, diğer kalanlara da cuhal yani cahiller diye bunlar toplumu bu şekilde iki kısımda inceliyorlar. Şimdi takiye dedik, aklımıza hemen bir Nusayrilik gelebilir. Nusayrilikte de tehdit altındayken mezheplerini saklama görüşü var, takiye uyguluyorlar. Ama diğerlerine bakacağız şimdi. Hani bu pek ayrıştırıcı olmadı bizim için. Kutsal metinleri Resailül Hikme, Hikmetüş Şerife'dir. Bakın şimdi artık mezhep net bir şekilde ortaya çıktı. Kutsal metinleri sadece bir mezhebin bunlar çünkü Resailül Hikme ve Hikmetüş Şerife hangi mezhepte kutsal metindir? Dürzilikte kutsal metinler kabul edilir. Bu arada toplumu ukkal ve cuhal olarak ayırmaları da bizim için önemli bir ayrıntıydı. Bir diğer sorumuz, hangisi haricilerin alt kollarından değildir? Haruriye, Ezarika, Keysaniye, Sealibe, Beyhesiye grupları. Keysaniye hemen gözümüze çarpmış olması lazım.
Ee, Şia'nın bir alt kolu bu. Muhtar Es-Sakafi Hazreti Ali'nin Fatıma'dan olmayan oğluna ulaşmıştı, Muhammed el-Hanefiye'ye. Demişti ki ben sana biat ediyorum, gel bizim başımıza geç, imamımız ol demişti. Bu şekilde Keysaniye hareketi başlamıştı. Diğer gördüğümüz fırkalar Haruriye, Ezerika, Sealibe, Beyhesiye fırkaları Harici'nin alt kollarındandır. Günümüzde devam etmeyen, e, zamanla kaybolmuş fırkalar bunlar. Dolayısıyla haricilerden olmayan fırka hangisi çıktı? Şia'nın altında oluşan Keysaniye fırkası. Beşinci sorudan devam ediyoruz. Mirza Gulam Ahmet tarafından kurulmuştur. Hindistan'da ortaya çıkmıştır. Kurucusu yani Mirza Gulam Ahmet kendisine Mehdi'yim, Mesih'im, Nebiyim gibi iddialar ortaya atmış. Kendisinin bunların hepsi olduğunu iddia etmiş. Bu mezhep hangisidir diyor. Şimdi öncelikle bu Mirzaları çok karıştırıyoruz. Mirza, Mirza Ali Muhammed, Mirza Hüseyin Ali, Mirza Gulam Ahmet. Bunlar ne? Çok karıştırıyoruz birbirine değil mi? Mirza Gulam Ahmet'in aslında peşinde Kadiyani diye e, devamı var. Bunun adı Mirza Gulam Ahmet Kadiyani aslında. E, yalnız sorularda bize böyle gelmiyor. Hani direkt çıkartırız diye. Buradan aklımızda da kalabilir mesela tam adını bilirsek. Mirza Gulam Ahmet'in buradan Kadiyani olduğunu, Kadiyanilik olduğunu bulabiliriz. Demek ki Hindistan'da ortaya çıkan, kendisine Mehdi'yim, Mesih'im, Nebiyim gibi atıflarda bulunan bu şahıs Mirza Gulam Ahmet Kadiyani, dolayısıyla mezhebi de Kadiyanilik olacak. Altıncı sorudayız. Hangisi Selefiye'nin esaslarından, prensiplerinden değildir? Sükut, tasdik, imsak, kef ve tevfiz diye şıkları görüyoruz. Selefiye'nin yedi prensibinden olan sükut ne demek? Açık olmayan konularda sessiz kalmak, soru sormamak demek sükut. Zaten bizim de kullandığımız bir kavram. Hemen hatırlayabiliriz. Tasdik bizim Türkçe'de kullandığımız tasdik gibi, yani onaylamak gibi. Allah'ın zatı ve sıfatlarını aynen kabul etmek, yorum yapmadan onaylamak tasdik diye bir prensipleri. İmsak yine selefin e, prensiplerinden bir tanesi. Kapalı naslar hakkında zihni kapalı, dili bağlı tutmak, tevil ve tefsirden kaçınmak demek. Hatta bunu anlatırken şöyle demiştik. Oruç girdiğinde biz nasıl imsak vaktinde artık ağzımızı dilimizi bağlıyoruz? Burada da aynı şekilde kapalı naslar hakkında dili bağlı tutmak demek imsak. Kef de kapalı naslar hakkında kalben dahi düşünmemek, meşgul olmamak demek. Tevfizin bunlarla alakası yok. Tevfiz e, mesela İslam hukukunda erkeğin kadına boşama hakkı vermesi diyebiliriz.
Yedinci soruyla devam edelim. Gençleri ceme alıştırmak, onlara erkanın adetlerini öğretmek, tarikat sevgisini aşılamak için düzenlenen cem türü hangisidir? Düşkünlük cemi. Düşkünlük cemi nedir? Ee, büyük suç işleyen Alevi vatandaşların, Alevi kimselerin toplumun dışına itilmesi düşkünlük cemi içerisinde düzenleniyor. Diyelim düşkün olan kimseler, yani büyük suç işleyenler bir ceza alacak. Buna cemevinde değil de meydanda bir cem düzenleniyor. Hangi cezayı alacağını konuşuyorlar. Ya da aynı şekilde ceza vermek için <clears throat> pardon toplanıldığı gibi cezanın kaldırılması için de düşkünlük cemi toplanılabilir. Müsahiplik cemi, Alevilikte iki evli çiftin dede ve cemaatin huzurunda gelip ahirete kadar yol kardeşi olarak devam edeceklerine söz vermeleri demek. Buradan indirme cemi, ölen kişinin eğer birisine borcu varsa bu cemi yapıyorlar ve yakın akrabaları, ölenin yakınları tarafından borcu karşılanıyor. Ya da arasında kırgınlık, küskünlük olduğu kimseler varsa yakınları tarafından helalleşiyorlar. Buna lokma cemi de denilir. Dardan indirme erkanı da deniliyor. Farklı isimlerle anılıyor. Baş okutma cemi veya baş okutma erkanı dedikleri, e, müsahip olanlar dedenin ve cemaatin huzurunda geliyorlar. Sözlerine bağlı olduklarını söylüyorlar. Diğer cemaatten geri kalan kişilerden de helallik istiyorlar. Herhangi bir sorun olsun veya olmasın. E, böyle bir cem türü. Sekizinci sorudayız. Hasan Sabbah'ın desteklediği İsmaililerin aşırı kolunu temsil eder. İmanın en önemli şartı zamanın imamını bilmek, onun emirlerine boyun eğmek görüşlerini barındıran batıni fırkayı soruyor. Şıklara bakalım. Şimdi arkadaşlar aslında burada bir kelimeyi, bir ismi gördüğümüzde hemen anlamamız gerekiyor. Hasan Sabbah diyorsa Nizari İsmaililerdir. Çünkü Hasan Sabbah Halife Mustansır'ın oğlu Nizar'ı destekliyordu. Yalnız Nizar hiçbir zaman başa geçemedi. Çünkü onun küçük kardeşi Ahmet, yani Mustali İsmaililerin başı Ahmet, abisi Nizar'ı öldürtüyor ve İsmaili kolunun başına geçiyor. Nizari taraftarları da bunu kabullenemiyorlar. Diyorlar ki Nizar'ın hakkıydı halifelik diyorlar. Dolayısıyla bunun etrafında yoğunlaşıyorlar. Bu görüşü de Hasan Sabbah destekliyor. Hatta Hasan Sabbah bunun altında Haşhaşin diye bir tarikat kuruyor ve ortalığa saldırmalarıyla meşhurlar. Çok fazla zarar veriyorlar. Nizari İsmailler aşırılıklarıyla, saldırganlıklarıyla meşhur. Mustaliler daha kendi hallerinde orta seviyede gidiyorlar. Hatta ehli sünnete de yakınlar. Yalnız Nizariler tam tersi. E, başlarında Nizari yok ama kendileri illa onun olması gerektiğini düşünüp e, bu şekilde taşkınlık yapıyorlar.
Bu yüzden de çok fazla taşkınlık yaptıkları için de İsmaililerin aşırı kolunu temsil ediyorlar ve günümüzde de çok önemli bir yeri bulunuyor bunların. Ayrıca iman esaslarından da en önemli şart zamanın imamını bilmek, onun emirlerine boyun eğmek bunların. Hangisiymiş? Nizari İsmaillermiş. Hasan Sabbah diyorsa Nizariler. Dokuzuncu sorudayız. İmamiye'nin kendisi gibi düşünmeyenlerle ilişkiyi kesmeleri, kendileri gibi olanlarla dostluk kurmaları anlamındaki prensipleri hangisidir? Hemen bulduğunuzu düşünüyorum. Tevelli ve teberri terimleri bunu ifade ediyor. Tevelli, kendileri gibi düşünenlerle dostluk kuruyorlar. Teberri de kendileri gibi olmayanlarla düşünmeyenlerden de beri duruyorlar. Bunu bu şekilde kodlamıştık. Beriden, kendileri gibi olmayanlardan uzak durmaları, beri durmaları, tevelli de kendi gibi olanları sevmeleri, dostluk içerisinde bulunmaları demek. Dolayısıyla cevabımız direkt A. Yalnız diğer şıkları da incelemek istiyorum. Beda'ya bakalım. Beda ne demekti? Yine İmamiye'nin bir görüşüydü. Bir işi yapmaya karar verdikten sonra ondan vazgeçip farklı bir şekilde karar vermek demek. Recaat da İmamiye'nin bir görüşü. Bu da ölen insanların tekrar aynı surette dünyaya geri dönmeleri demek. Efdal mefdul kavramlarını gördüğümüzde aklımıza ilk gelecek olan mezhep Zeydiye'dir. Şia'nın Zeydiye koludur. Çünkü Zeydiye efdal mefdul görüşünü kullanarak diyorlar ki hilafetin, halifeliğin ilk üç halifesini kabul ediyoruz diyorlar. Şia'nın diğer kolları Hazreti Ali'nin öncesindekilerin imametini kabul etmezken Zeydiye diyor ki efdal olan, yani en üstün olan varsa mefdul olan, yani ondan daha az üstün olan kimsenin halife olmasında, imam olmasında bir sakınca yok, caizdir diyorlar ve ilk üç halifenin hilafetini kabul ediyorlar. Bu Zeydiye'ye ait bir görüştü. Azimet ve ruhsat tamamen konumuzdan farklı, fıkıhla alakalı bir konu. Azimet yapmamız gereken asıl hükümlerken ruhsatsa bazı istisnai durumlarda şari'in bizim kolaylığımız için, kolaylık sağlamak için bize seçenek sunması, kolaylatması anlamındaki terim. Takiye yine batıni fırkalarda kendilerini tehdit altında hissettiklerinde görüşlerini saklamaları demiştik. Takammus dedik, aklımıza direkt ne geldi? Dürzilik geldi. Evet, Arapçadaki karşılığı gömlek olan kamis kelimesinden türetilmiş. Dürzilerde tenasüh inancı yok. Çünkü tenasüh inancında ruh öldükten sonra bitkiye ya da hayvana da geçebiliyor. Dürziler diyorlar ki insan dışında ruh başka bir şeye geçemez diyorlar ve yeni bir kelime kavram türetmiş oluyorlar. Takammus diyorlar. Yani ruhun gömlek değiştirir gibi beden değişmesi. Dürzi inancına göre ruhlar sınırlıdır, yaratılmıştır.
E, sayıları artmaz, eksilmez. O yüzden ölen kişinin ruhu yeni bir bedende, erkekse bir erkek bedeninde, kadınsa bir kadın bedeninde tekrar yeniden doğar ve böylece sonsuz bir döngü içerisindedir. İşte bunu işaret eden kavram takammus terimidir. Son sorumuza geldik. Kelime-i şehadetleri La ilahe illallah, Emin Cebrail Habibullah şeklindedir. Dualist yapıdadır. Tenasüh inancı mevcuttur. Kurucusu Şeyh Adi bin Müsafir'dir. Özellikleri verilen kuruluş hangisi? Kelime-i şehadetlerine önce bir bakalım. La ilahe illallah, Emin Cebrail Habibullah. Buradaki Emin Cebrail'den kasıt ne? Melek Tavus. Melek Tavus dediğimizde aklımıza direkt ne geldi? Yezidilik geldi değil mi? Hemen kavramı anladık. Şimdi Yezidilikte dualist bir yapı var. Allah ve şeytan inancı mevcut. Şeytan dedikleri melek tavus, o şekilde isimlendiriyorlar ve en önemli sembolleri de horoz. Tenasüh inancı mevcut. Yani ruh öldükten sonra tekrar dünyaya başka bir bedende gelebiliyor. Bu Hinduizmin reenkarnasyon inancından geçmiş bir inanç. Ne diyorlar? Başka bedenlerde gelebilir. Eğer iyi ise tekrar insan bedeninde, kötüyse hayvan bedeninde, köpek, domuz suretinde tekrar dünyaya gelebilir diye inanıyorlar. Kurucusu zaten Şeyh Adi bin Musafir dediğinde hemen anladık. Yezidilik diyoruz o yüzden. Bu da son sorumuzdu. Evet arkadaşlar, şimdilik dersimiz buraya kadar. Bundan sonra soru videolarımız gelmeye devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı daha fazla yayılması için beğenmeyi unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.